Nereye gidiyoruz?
İtalya'ya.
Ne yapıyoruz?
Tiramisu.
En sevdiğimizde.
Malzemelerimiz mascarpone, üç yumurta sarısı, kakao, vanilya, dört kaşık şeker, kedi dili, su ve granül kahve. dört yemek kaşığı şekerimizi şire kıvamına gelene kadar pişiriyoruz.
Ve biraz pişirdikten sonra üç yumurta sarısı yumurtamızı sıcak şekerimizle beraber çırpıp yumurtayı bu şekilde pişiriyoruz. Ve bu kıvama geldikten sonra vanilyamızı da bir güzel ekledik. Ve şimdi mascarpone peynirimizi de iyice koyup çırpıyoruz. Bu rahat beş dakika bir işlem sürüyor. Granül kahvemize bir tatlı bir yemek kaşığı pudra şekerini de koyup kedi dillerimizi bir güzel batırdık, çıkardıktan sonra üzerine de tiramisu kremamızı döküyoruz mis gibi. Oh! Ve tekrardan kedi dillerimize aynen öyle ikinci katımızı da çıkıyoruz.
İkinci kata geçiyoruz.
<laughs> Kaçak inşaat yapmayalım lütfen.
Mascarpone peyniri de çok güzel ya.
<laughs> Oh, muhteşem bir şov yani.
Mascarpone şöyle.
Bunu yaptıktan sonra ve üzerine de kakaomuzu bir güzel serpiyoruz ve afiyet olsun.
Fantastik bir ismi var ya. Sen, sen döküyor. İtalya'dan transfer ettik.
Bir gün dinlenen tiramisu'muzu ve kahvemiz eşliğinde
Tadına bakmaya davet ediyoruz.
Türk kahvesi. Çok heyecanlıyız bu arada bunun içinde. Hazır mısın Mert?
Evet.
Bir bakar mısın?
Efsane görünüyor. Çok lezzetli görünüyor. Evet, şimdi tadına bakalım.
Bu tiramisu'nun asıl özelliği bütün gece boyunca dinlenmesi. <laughs> Keşke tiramisu olsa.
Biz de o kadar dinlenemiyoruz. <laughs> Tiramisu'yu kıskanıyoruz.
Hmm. Kıvam müthiş. Hmm.
Hmm. Dondurma gibi olmuş ya.
Bunu yapın ve arkadaşlarınız sizden istemezler.
Hmm. Hmm.
Sizi gördüğünde ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bu da bizim kahvaltımız oldu bugün. <laughs> Elimize sağlık. Oh. Thank you very much, my darling.